Merhaba değerli arkadaşlar. Nisan ayı 5. örnek sorumuzu çözelim. Kalıtımda baskın özellik büyük harfle gösterilip her durumda fenotipte görülebilirken, çekinik özellik küçük harfle gösterilir ve sadece homozigot olduğunda fenotipte görülebilir. Melez mor çiçekli bir bezelye. Melez nasıldı? Heterozigottu. Yani büyük harf ve küçük harf yan yana bulunacak. Beyaz çiçekli bir bezelyenin çaprazlanması. Beyaz çiçekli bir bezelye nasıl olacak? Homozigot, yani iki küçük harfin yan yana gelmesi. Bakalım birinci aşamada mor çiçek rengi aleli büyük M harfi doğru. Beyaz çiçek rengi aleli küçük m harfi ile gösterilmiş. Doğru. İkinci aşamada mor çiçeğin genotipi büyük M büyük M. Hayır arkadaşlar, melez mor çiçek olduğu için büyük M küçük m olacak. Beyaz çiçeğin genotipi küçük m küçük m. Doğru. Üçüncü aşamada büyük M büyük M ile küçük m küçük m'yi çaprazlamışız. Hayır, biz mor çiçeğin genotipini ne bulmuştuk? Büyük M küçük m. O zaman büyük M küçük m ile küçük m küçük m'yi çaprazlayacağız. Bakalım sonuçta oluşan bireyler büyük M küçük m, büyük M küçük m, küçük m küçük m ve yine küçük m küçük m. Dördüncü aşamada oluşan F1 dölü fenotipi %100 mor çiçeklidir. Bakalım arkadaşlar, hayır, oluşan F1 dölü fenotiplerimizden %50 mor çiçeklidir. Her aşama kendinden önceki aşamanın doğru olduğu kabul edilerek çaprazlama işlemi tamamlanmıştır. Buna göre aşamalar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğine bakıyoruz. Birinci aşamada allellerin gösterimi doğru yapılmıştır. Evet, mor çiçek büyük M, beyaz çiçek küçük M. B seçeneğinde ikinci aşamada mor çiçekli bezelyenin genotipi yanlış verilmiştir. İkinci aşamaya bakıyoruz. Evet, biz ne bulmuştuk? Büyük M küçük M'ydi. Çünkü melez mor çiçekliydi. Bu da doğru. C seçeneğinde üçüncü aşamada çaprazlamaya göre oluşan F1 dölünün genotipi doğru verilmiştir. Üçüncü aşamada büyük M büyük M ile küçük m küçük m çaprazlanmış. Bu çaprazlama sonucunda ikinci aşama doğru kabul edildiği için genotipi büyük M küçük m olan bireyler meydana gelir. Çünkü bir öncekini doğru kabul etmiştik, yani genotip doğru verilmiştir. D seçeneğine baktığımız zaman dördüncü aşamadaki bireylerin %75 melez olduğunu söylemiştir. Dördüncü aşamadaki F1 dölü fenotipi üçüncü aşama doğru kabul edildiği için büyük M büyük M ile küçük m küçük m'yi çaprazladığımız zaman 4 tane bireyimizin de büyük M küçük m olduğunu görüyoruz. Yani %100 melez bireyler oluşur.
%75 dediği için yanlıştır. Arkadaşlar hatırlayalım. Bizim doğru ilerlediğimiz çaprazlamada da büyük M küçük m, büyük M küçük m, küçük m küçük m, küçük m küçük m çıkmıştı. Burada da %50 melez birey oluşmuştu. Buna göre de cevabımız yanlış oluyor. Bize her aşama bir öncekini doğru kabul ettiği dediği için %100 melez birey olarak kabul ediyoruz. Böylece cevabımız D seçeneğidir.